Alper Nadir, Sorgun Yozgat Araplı kasabasında yaşıyorum. Sokak köpekleri bizim evin kenarına ayakkabı, poşet ne getiriyordu. Biz de biri, bir tane poşete baktık. İçinden çay, ıslak mendil, şampuan çıktı. Sokak köpeklerinin getirdiği poşette bir ıslak mendil, çay, dört tane ıslak mendil, şampuan, bir de ayakkabı eşi bulduk. Köpeklere ekmek veriyoruz. Köpeklerin getirdiği malzemeleri de sahibine ulaştırmaya çalışıyorum.
Poşetteki malzemelerin sahibi bize ulaşsın.
Bir kilo çay, bir paket ıslak mendil, tekrar küçük paket ıslak mendil. Köpekler kapıya getirmiş bırakmış. Ekmek varmış içinde, yemişler. Bunu da merak etmiş, yırtmışlar. Yiyecek bir şeyler geri bırakmışlar.